Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi sizlere yeni bir kampanyadan bahsedeceğim arkadaşlar. Daha önce kanalda İstanbul Kart'a yükleme yapıp e, ödül kazandığımız kampanyaları paylaşmıştık. Bir yenisi de UPTİON uygulamasının UPTİON kart ile İstanbul Kart yüklemenizi elli T L nakit iade kampanyası. Ödüller üç iş günü içinde yatıyor. Zaten Telegram kanalımızda da paylaşmıştık. Ödeme aldığım için sizlere paylaşımını gerçekleştiriyorum videosunu. İstanbul Kart yüklemene elli T L nakit iade. UPTİON kart ile yapacağın İstanbul Kart yüklemelerini elli T L'ye kadar nakit iade. Kampanya koşulları: kampanya bir Temmuz iki bin yirmi dört otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacaktır. Kampanya döneminde yapılan ilk harcama dikkate alınacaktır. UPTİON kart ile İstanbul Kart mobil uygulaması üzerinden yapılan yüklemelerle geçerlidir. İstanbul Kart yüklemelerinde tutarın yüzde on oranında nakit iade kazanılacaktır. Kampanya dönemi boyunca bir kullanıcı her ay en fazla toplam elli T L nakit iade alabilir. Nakit iade tutarı üç iş günü içerisinde UPTİON hesabına yatırılacaktır. İşlemin iptal ve iadesi durumunda iptal edilen işlem oranında verilen nakit iade geri alınır. Kampanyaya fiziki UPTİON kart ve sanal kart ile katılım sağlanabilir. Kampanya katılım gösteren her kullanıcı kampanya koşullarını kabul etmiş sayılır. Yapmanız gerekenler çok basit arkadaşlar. UPTİON hesabınıza beş yüz beş T L yükleyeceksiniz. Ee, I B A N'ınızdan yükleyebilirsiniz. Komisyon, komisyonu en düşük bu şekilde arkadaşlar. Kartla yükleme yapmaya çalışırsanız yüzde üç dört gibi bir komisyonu var yanlış hatırlamıyorsam. Yani komisyon ödeyerek yaparsınız. I B A N'ınıza yatırabilirsiniz arkadaşlar. UPTİON sanal kart bilgilerinizi İstanbul kartı, e, dijital kartınızı yüklemeniz yap-, gerekli arkadaşlar. Parayı geri çekmek için İstanbul Kart'a üye olduktan, e, kimlik doğrulama adımını gerçekleştirdikten sonra İstanbul Kart dijital kartınıza beş yüz T L yükleme yapacaksınız. Yüklediğimiz beş yüz beş T L'nin beş T L'si komisyona gidecek. beş yüz T L'yi de ardından, e, kendi I B A N'ınıza, bankanıza çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. elli T L nakit iade ödülünüzü kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu kampanya bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, benim söylemek istediklerim, e, bu kadar. Umarım kazançlar sağlayabiliyoruzdur sizlere. Bu kampanyaya katılıp, e, kampanyalarımıza katılıp kazançları elde edebiliyorsunuzdur umarım dostlar. E, emeklerimize karşılığı olarak mutlaka ama mutlaka kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, kazançlı videoların devamının gelmesi için bu, e, bizler için önemli. Onun dışında hepinizi Telegram kanalıma ve sohbet grubuma bekliyorum. Gerekli linklere ve açıklamaları açıklama yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Telegram kanalımda YouTube'da videosunu paylaşmadığım bütün kazançlı paylaşımları Telegram kanalımda yapıyorum. Yine Telegram sohbet grubumuzda da bizlere merak ettiğiniz bütün soruları sorabilirsiniz. Orada da yardımlaşıyoruz.
E, birbirimize e, kampanyalar hakkında yardımcı oluyoruz. E, orada da yine dediğim gibi paylaşımlarımız oluyor. Ee, benim söylemek istediklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kazançlı videolarda görüşmek üzere. Son kez hatırlatmakta fayda var. Kanalımıza abone olup videomuzu mutlaka beğenin arkadaşlar. Hoşçakalın.